Merhaba arkadaşlar. Matematik bir dersimizin altıncı ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde faktöriyel ve taban aritmetiği konuları üzerinde duracağız. Hafta boyunca faktöriyel, taban, farklı tabanlara göre sayıları dönüştürme ve çözümleme gibi kavramlar hakkında bilgi sahibi olacağız. Birden n'ye kadar olan pozitif tam sayıların çarpımına n faktöriyel denir ve n ünlem biçiminde gösterilir. Örneğin beş faktöriyel ifadesi birden beşe kadar olan sayıların çarpımına yani yüz yirmiye eşittir. Özel olarak sıfır faktöriyelin bire eşit olduğu kabul edilmiştir. Şimdi taban kavramına değinelim. Üçüncü hafta konusunu işlediğimizde farklı sayı sistemlerinin varlığına değinmiştik. İşte bir sayının tanımlandığı sayma sistemine de taban diyoruz. Onarlı gruplandırma ile sayma yapılıyorsa taban on, beşerli gruplandırılarak sayma yapılıyorsa taban beş, ikişerli gruplandırma yapılarak sayılıyorsa taban ikidir. Birinci hafta konumuzu anlatırken basamaklardan bahsettiğimizde bir sayının nasıl çözümlendiğini de göstermiştik. Günlük hayatta kullandığımız sayma sistemi onluk tabanda olduğu için daha önce bahsedilen sayı çözümlemesi de onluk tabandaki çözümlemeydi. Onluk tabandaki sayı çözümlemelerinde basamakları birler basamağı yani onun sıfırıncı kuvveti, onlar basamağı yani onun birinci kuvveti, yüzler basamağı yani onun ikinci kuvveti ve benzeri gibi sıralayarak isimlendirmiştik. Şimdi farklı tabanlardaki sayı sistemlerinde sayı çözümlemelerinin nasıl yapıldığını bir örnek üzerinde inceleyelim. üç tabanındaki beş basamaklı yirmi bin yüz yirmi bir sayısının çözümlenmesi, üç tabanda yirmi bin yüz yirmi bir eşittir bir çarpı üç üssü sıfır artı iki çarpı üç üssü bir artı bir çarpı üç üssü iki artı sıfır çarpı üç üssü üç artı iki çarpı üç üssü dört şeklindedir. Benzer şekilde dokuz tabanındaki dört basamaklı beş bin yedi yüz altmış iki sayısının çözümlenmesi, dokuz tabanında beş bin yedi yüz altmış iki eşittir iki çarpı dokuz üssü sıfır artı altı çarpı dokuz üssü bir artı yedi çarpı dokuz üssü iki artı beş çarpı dokuz üssü üç biçimindedir.
Bu örneklere dikkat edilirse sayıları oluşturan rakamlar tabanın değerinden küçüktür. Diğer bir deyişle örneğin beşlik tabandaki bir sayının herhangi bir basamağındaki rakam beş veya beşten büyük olamaz. Onluk sayma sisteminde kullanılan rakamların kümesi sıfırdan dokuza kadar olan rakamların oluşturduğu kümedir ve on tabanındaki sayılar taban belirtilmeden yazılır. Hemen buna bir örnek verecek olursak, onluk tabandaki dokuz yüz seksen beş sayısının çözümlenmesi dokuz yüz seksen beş eşittir beş çarpı on üssü sıfır artı sekiz çarpı on üssü bir artı dokuz çarpı on üssü iki şeklindedir. Herhangi bir tabandaki sayının on tabanında yazılması. Herhangi bir tabandaki sayının on tabanındaki karşılığını bulabilmemiz için bu sayıyı çözümlememiz ve sonucu bulmamız yeterlidir. Şimdi beş tabanında iki bin dört yüz üç sayısını on tabanına dönüştürelim. Bu sayıyı çözümlersek beş tabanında iki bin dört yüz üç eşittir üç çarpı beş üssü sıfır artı sıfır çarpı beş üssü bir artı dört çarpı beş üssü iki artı iki çarpı beş üssü üç olarak yazılır ve bu ifadede üç çarpı bir artı sıfır çarpı beş artı dört çarpı yirmi beş artı iki çarpı yüz yirmi beş demek olduğundan işlemin sonucu olarak üç yüz elli üç bulunur. Bir başka örnek olarak ondalıklı bir sayı ele alalım. Bu sayıyı da dört tabanındaki yirmi bir tam yüzde otuz iki sayısı olsun ve yine on tabanına dönüştürelim. Bu sayıyı çözümlersek dört tabanında yirmi bir tam yüzde otuz iki eşittir iki çarpı dört üzeri eksi iki artı üç çarpı dört üzeri eksi bir artı bir çarpı dört üzeri sıfır artı iki çarpı dört üzeri bir olarak yazılır ve bu ifadede iki çarpı bir bölü on altı artı üç çarpı bir bölü dört artı bir çarpı bir artı iki çarpı dörde eşit olduğundan işlemin sonucu olarak dokuz tam binde sekiz yüz yetmiş beş bulunur. on tabanındaki bir sayının herhangi bir tabanda yazılması. on tabanında verilen bir sayı başka bir tabana dönüştürülürken verilen sayı istenen tabana bölünür. Elde edilen bölüm tekrar ve tekrar tabana bölünmeye devam edilir. Bölme işlemi daha fazla devam ettirilemediğinde en son elde edilen bölümden başlanarak diğer bölme işlemlerindeki kalanlar sırasıyla yazıldığında istenen tabandaki sayı bulunmuş olur. Diyelim ki elimizde altmış altı sayısı var ve biz bunun üç tabandaki karşılığını bulmak istiyoruz. O halde altmış altıyı üçe bölelim.
Elde edilen bölüm olan yirmi iki üçe bölünebildiği için bölme işlemini buradan devam ettirelim. Son bölmede elde edilen bölüm olan yedi sayısı yine üçe bölünebildiği için bölme işlemini bir kez daha tekrar ettirelim. En son elde ettiğimiz bölüm iki olur ve bu sayıyı üç ile bölemeyiz. Buradan sonra bu bölümden itibaren kalanları sırasıyla yazdığımızda sorulan sorunun cevabını bulmuş oluruz. Yani altmış altı sayısının üç tabanındaki karşılığı iki bin yüz on sayısıdır. Herhangi bir tabandaki sayının başka bir tabanda yazılması. Herhangi bir tabanda verilen sayı öncelikle çözümlenerek on tabanındaki eşiti bulunur ve ardından istenen tabana bölünerek çevrilir. Örnek olarak beş tabanında yirmi bir sayısını ele alalım ve bunu altı tabanına dönüştürelim. Öncelikle beş tabanındaki bu sayıyı çözümleyerek onluk tabana çeviririz. beş tabanında yirmi bir eşittir bir çarpı beş üssü sıfır artı iki çarpı beş üssü bir eşittir on birdir. Şimdi bu sayıyı altılık tabana dönüştürelim. Bunun için de elde ettiğimiz on biri önceki konuda anlatıldığı üzere altıya böleceğimizi hatırlayalım. Böylece elde edeceğimiz sayı altı tabanında on beş sayısıdır. Konuyla ilgili ayrıntılı anlatım ve bilgi ders akışlarınızda yayınlanan ders notlarında ve ders sunumlarında yer almaktadır. Matematik bir dersimizin altıncı ünitesini ele aldık. Bu kapsamda faktöriyel ve taban aritmetiği konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.